Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İçecekler bölümüne geldik. Ayakta Efendimiz Aleyhisselam'ın su içtiği ile alakalı gelen bir rivayet. Enes bin Malik radıyallahu anhu annesinden aktarıyor, Ümmü Süleym'den. Şöyle dedi. Kâlet, dekhala aleyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve fil beyti kirbetun muallakatun fefetaha fâhâ feşeribe kâimen fekata'nâ fâhâ fehuve indena. Resulullah Aleyhisselam diyor yanımıza geldiğinde evde asılı bir tulum vardı. Tulumun ağzını açtı ve ayaktayken içti. Biz de o tulumun ağzını kesip aldık. Tulumun o kısmı hala yanımızdadır. Yine Enes bin Malik'ten gelen rivayette şöyle dedi. Kâle dekhala aleyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kirbetun muallakatun fîhâ mâ'un feşeriben nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem min fî sikâ fekâmet Ummu Süleymin ilâ femil kirbeti fekata'athu. Resulullah Aleyhisselam yanımıza geldiğinde içinde su bulunan duvara asılı bir tulum vardı. Resulullah Aleyhisselam tulumun ağzından su içti. Ümmü Süleym de kalktı ve tulumun ağzını kesti. Su kabının ağzından içmekle alakalı gelen bir rivayet. Cabir radıyallahu anhuman rivayeti şöyle dedi. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha en yeşraber raculu min fissikai. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişinin doğrudan su kabının ağzından içmesini yasakladı. Önceki hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam'ın direkt kırbayı ağzına aldığı var. Bu hadis-i şerifte de bir nehi var sanki. Bundan şunu anlıyoruz. Eğer ağzı kapalıysa kırbanın ya da içerisi gözüküyorsa onu kafaya dikmede bir sakınca yok. Değilse onu yani dökmek suretiyle, bir bardağa dökmek suretiyle onun ağzından değil de farklı bir şekilde bir bardağa dökerek içmenin daha doğru olacağı. Kapların ağzını kapatmakla alakalı gelen bir rivayet. Vedaa kabilesinden bir adamın şöyle dediği rivayet edilmiş. Kâle isteska Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yetufu bil beyt fekâle raculun minhum elâ âtîke bişerâbin nasna'uhu kâle belâ kâle fe'ete biinâin fîhî nebîzun kâle fehellâ أكببت عليه إناء أو عرضت عليه عودا قال فشرب منه فقطب فدعا بماء فصبه عليه ثم شرب وساق. Resulullah Aleyhisselam Kabe'yi tavaf ederken su istedi. Onlardan birisi Veda kabilesinden bir adam, sana kendimizin yaptığı bir içecek getireyim mi dedi. Resulullah Aleyhisselam olur getir buyurdu. Bunun üzerine adam içinde şıra bulunan bir kap getirdi. Resulullah Aleyhisselam üzerine başka bir kapla örtseydin ya veya üzerine bir çubuk yaysaydın ya buyurdu. Sonra onu içti ama yüzünü eşkitti. Hemen biraz su istedi ve üzerine biraz su kattı. Sonra ondan hem kendisi içti hem de birilerine ikram etti. Testi şırası ile alakalı gelen bir rivayet, Abdullah bin Mugaffel'in rivayeti şöyle dedi. Kâle kuntu âkhiden bi gusnin min aksani şecereti lleti bâya'na tahtaha النبي فبايعناه على أن لا نفر فسمعته نهى عن نبيذ الجر وسمعته حين أمر بالشرب نبيذ الجر. Altında Resulullah Aleyhisselam'a biat etmiş olduğumuz ağacın dallarından birini almıştım. Biz ona savaştan kaçmayacağımıza dair biat etmiştik. Ben Resulullah Aleyhisselam'ın testi şırasını hem yasakladığını hem de içilmesine müsaade ettiğini duydum. Eğer o şıranın kabının içkiye sebebiyet verecek ya da içerisine konulan şeyi içkileştirecek, sarhoş ettirecek şekilde olursa o zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın nehyettiği ile alakalı rivayetler var. İçki ve içki içen kimseyle alakalı gelen bir rivayet, Vail bin Hucr'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam bir mektup yazmış ve onda şöyle buyurmuştur. İslam'da ne zekat memurunun uzak bir yere konaklayıp aracılar vasıtasıyla zekatları toplama hakkı vardır, ne de mal sahibinin zekat memuruna zorluk çıkarma hakkı vardır. Ne zekat vermekle yükümlü kimsenin malını zekat memurundan gizlemesi vardır, ne de mehir olmaksızın değiş tokuş usulü evlilik yapmak vardır. Sarhoşluk veren her şey de haramdır buyurdu Aleyhisselam. Abdurrahman bin Muhayriz'in rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Yeşrabu taifetun min ümmetil hamra bismin yusemmuneha iyyah. Efendimiz Aleyhisselam ümmetinden bir topluluk kendisine verdikleri başka bir isim altında içki içecekler. İçkinin adını değiştirecekler. O şekilde içecekler.
Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Şaribul hamri ke'abidil veseni ve şaribil hamri ke'abidil lati vel uzza. Efendimiz Aleyhisselam içki içen puta tapan gibidir. İçki içen Lat ve Uzza'ya tapan gibidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.